Pazenden klasik yelek çalışacağız. Normal beden kalıbına yeleği nasıl dönüştürürüz onu uygulayacağız. Kol evleri dar olduğu için mutlaka yelekte açma yapmamız lazım. Kol evinden, kol altından, omuzdan ve V yaka uygulayacağımız için yine yakanın ucundan da açma yapacağız. Birer santimetre kol altından ve omuzdan içeriye giriyorum. Bunları rigayla çiziyorum. Yakadan bir santim içeriye girdim. Yaka oyundan yuvarlak yakalı yakamız 13 santimetre aşağı indim. Bu isteğe bağlıdır ve yaka daha açık istiyorsanız bu ölçüyü biraz daha değiştirebilirsiniz. Şöyle koydum rigamı şekline göre. Bunu da çiziyorum. Kapama payımız olacak önde, düğmeli olacak yani. O yüzden 2 santimetre düğme payı veriyorum ön ortadan. Paralel 2 santimetre ölçtüm. Aşağıdan bunu aşağıya kadar uzatıyorum. Kapanma payı 2 santimetre. İçe dönme payı için de 2 santimetrenin 2,5 katını alıyoruz. Bu da 5 santim. Onu da 5 santimde yelek boyuna kadar uzatıyorum. Bunu da çizdim. Eteği oraya tamamlıyorum. Yakanın devamını bu şekilde çiziyorum. Arkaya döneceği için burayı da tamamlıyorum. Kapanma payı, ön ortası, içe dönme payı. Evet. Pensimizi kullanmıyoruz. Pensi atıyorum. Yan dikişte içte olan yan dikişi kullanıyoruz. Yani biraz bedene oturacak yeleğimiz. Onu da üzerine taradım. Cebimiz var pensin ucunda. Etek ucundan yukarıya 25 santim çıktım. 12 santimetre eni, boyu 10 santimetre. Yani biraz eni geniş olan bir cep. Ortasında pilesi var.
Aynı işlemi arkada da yapıyoruz. Arka bedende. Ne yaptım? Şunları iptal ettim. Yan dikiş, içteki dikişimizi kullanıyoruz. 1 santimetre kol altından aşağıya indim. 1 santimetre. Omuzdan 1 santimetre içeriye girdim. Bunları da çiziyoruz. Arka 42 beden. Arka ortaya dikişli yapacağız. Mutlaka bu tarz hafif bedene oturan giysilerde arka ortayı dikişli yaparız. Daha güzel duruyor çünkü. Onu da yaptık. Yakayı da 1 santimetre çizdim. Evet. Kalıbımız hazır. Kalıpları kesiyorum. Kumaşa yerleştiriyorum. Kalıplarımızı kumaşa yerleştiriyoruz. Önce iri büyük parçaları kesiyoruz. Kalan küçük parçalı artıklardan da küçük parçaları kesiyoruz. 2 santim cep ağzına veriyorum. İçe dönme payı diyoruz buna. Tok durması için, güzel durması için.
Kumaşımızda desen varsa mutlaka kalıpları tek yöne yerleştiriyoruz ve düzlüğüne dikkat ederek yerleştiriyoruz. Birer santim pay vererek yerleştiriyoruz. Çıt işareti diyoruz. Önemli noktaları makasla çıtlatacağım. Kalıpları kumaşa yerleştirmede nelere dikkat ediyoruz? Tüy yönü varsa, yani kumaşımız kadife ise mutlaka tek yöne doğru kesiyoruz. Yani bütün kalıpları tek taraftan kesiyoruz. Havlu kumaşsa yine öyle aynı şekilde. Fitilli kadife ise, havluysa, desen yönü varsa kumaşımızda desenleri hep aynı yöne getiriyoruz. Çıtlatmam gereken yerler nereler? Mesela birer santim pay olduğu için paylara göre birleştireceğim. Evet. Önemli hatları çıtlatıyorum. Şimdi arka ortadan direkt makine çekeceğiz. Ceplerine işaret koyuyorum. İğnelerimi koyuyorum ceplerine.
Çıt işaretlerinden direkt yeniliyorum. Ön bedenin, arka bedenin yanlarını, yan dikişlerini birleştiriyorum. 1 santimden 1 santim pay vermiştik. 1 santimden makineye çekiyoruz. Omuzları birleştirmedim. Omuzlardan çevireceğim çünkü astarlama işini omuzlardan yapacağım. O yüzden değişik bir teknik göstereceğim size. Omuzdan çevireceğiz.